Büyükşehir Belediyesi atık su arıtma faaliyetleri başta olmak üzere Antalya'nın doğal yapısını, çevreyi ve sahilleri korumak adına ASAT Genel Müdürlüğü tarafından başlatılan sahillerdeki arıtmaların derin deşarj hatlarının bakım ve onarımını kapsayan toplam iki buçuk milyon T L yatırım bedelli proje devam ediyor. Yaz sezonu öncesinde bitirilmesi hedeflenen çalışma kapsamında son olarak Alanya Mahmutlar Arıtma Tesisi'nin denizlerin deşarj hattında iyileştirme işlemleri yapıldı. Çalışmalar kıyıda ve su altında yürütüldü. ASAT Genel Müdürlüğü tarafından sürdürülen çalışmalarla Kemer, Alanya Konaklı, Alanya Oba ve Alanya Mahmutlar atık su arıtma tesislerinin çıkış sularını tahliye eden deşarj hatlarının gerekli tüm bakım ve tadilatları tamamlanıyor. Hatlarda gerekli teknik temizliklerin yapılması, demir donatılı beton batırma ve sabit blokların imal edilmesiyle tüm parçaların montajı aynı iş kapsamında gerçekleştiriliyor. iki bin yirmi bir yılı Nisan ayında turizm sezonu öncesinde bitirilecek olan çalışmalar ara vermeden sürdürülüyor.